Bu haftanın konuğu Ömer Faruk Beyaz. Fenerbahçe altyapısında yetişen ve yine Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu'nun futbola veda ettiği Çaykur Rizespor maçında kaptanlık pazubendini verdiği Ömer Faruk Beyaz bir hayli gündemde. on yedi yaşındaki Ömer Faruk Beyaz'ın Fenerbahçe ile olan sözleşmesi sezon sonunda bitiyor ve kariyerindeki bir sonraki adımın Bundesliga olacağı iddia ediliyor. Hakkında daha nicesi yazıldı, çizildi ve bunlara karşı ilk tepki abisi İsmail Beyaz'dan geldi. Ne demişti İsmail Beyaz? Biz her türlü kararı kulübümüzle birlikte alırız. Bizim ne kadar Fenerbahçeli olduğumuzu herkes biliyor. Ömer Faruk Beyaz henüz on altı yaş üç yüz on yedi günlükken Fenerbahçe formasını sırtına geçiren genç yetenek. Yıllardır altyapıdan oyuncu hasreti çeken Fenerbahçe için kendisi tam anlamıyla bir cevher. Çaykur Rizespor maçına değinmiştik ancak Sivasspor maçını hatırlatalım. Sivasspor maçı Ömer Faruk Beyaz'ın Fenerbahçe formasıyla ilk on birde yer aldığı maç ve o maçta ilk on birde yer alan en genç oyuncu unvanına sahip olmuştu. Ve belki de Sivasspor maçıyla kariyerinde atıp atabileceği en önemli adımlardan birisini de atmıştı Ömer Faruk. Evi Ülker Stadı'na bir hayli yakın. Her maç çıkışı evine yürüyerek gidiyor Ömer Faruk ve eve giden o yolda kurduğu bazı hayaller var. O hayallerin en büyüğü Fenerbahçe formasıyla iyi bir noktaya gelebilmek. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından düzenlenen ve U on altı milli takımlarının katıldığı Mercedes-Benz Ege Kupası'nın final maçında Türkiye İspanya'yı Ömer Faruk Beyaz'ın golleriyle iki sıfır mağlup etmiş ve en iyi oyuncu ödülünü almıştı. Asla bencil değil, takım ruhu ne demek sorusunun cevabını kendisine çoktan vermiş Ömer Faruk. Ne diyor en iyi oyuncu seçilmesiyle ilgili? Ben olmasaydım başka birisi olacaktı. Sonuçta ben gol attım ama o gollerde bütün arkadaşlarımın emeği çok büyük. Bir çift kramponla maça çıktığında baktı ki bir iki hafta işler yolunda gitmiyor. Hemen o kramponları başka birine hediye edermiş Ömer Faruk. Bana şans getirmeyen bir şey belki başkasına uğurlu gelebilir düşüncesiyle böyle bir totem sergiliyor ve bu totemi genellikle tutuyor. Eğitimin, disiplinin önemini bilen, kitap okumayı seven ve koleksiyon yapmaya bayılan Ömer Faruk'un Fenerbahçe aşkı da aileden geliyor. yedi yaşında Şile'de katıldığı Fenerbahçe altyapı seçmelerinde tam tamına yedi gün geçiren Ömer Faruk Beyaz bu kadar kısa süre içerisinde kendisini ispatlamış ve sen dere ağzına gelmelisin, orada yetiştirilmelisin anlamına gelen sözleri kendilerinden duymuş.
Futbolcumuz çok değerlidir. Tartışmasız Türkiye'deki en iyi oyuncuların başında gelmektedir veya en iyisidir.
Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç'un da belki de kendi yaş grubunun en iyisi olarak bahsettiği Ömer Faruk Beyaz bu sözlerin her futbolcuya, her oyuncuya nasip olmayacağını da dile getiriyor.
Sarı lacivertli kulüpte top topladığı o dönemlerde önünden geçen her futbolcuda bir hayal kuran Ömer Faruk Beyaz'ın idolü Lionel Messi. Fenerbahçe'deki idolünü soracak olursanız eski futbolcu Alex de Souza. Alex de Souza'ya zaten benzetilen ve ona benzetilmenin büyük bir onur olduğu düşüncesinde olan Ömer Faruk Beyaz'ın en büyük hedefi Ballon d'Or ödülünün sahibi olmak. Hedefi Avrupa'da yılın futbolcusu ödülünü almak olan Ömer Faruk Beyaz, futbol talent scout nokta net tarafından düzenlenen ankette dünyada yetenekli bulunan kırk genç futbolcu arasından iki bin on dokuzun muhteşem çocuğu seçilmişti. Her zaman da ileriye dönük düşünen Ömer Faruk Beyaz Ballon d'Or ödülünü kazandığında yapacağı konuşmayı, vereceği röportajı bile şimdiden hazırlamış. Evet, Ömer Faruk Beyaz'la ilgili düşüncelerinizi, yorumlarınızı yorum olarak bizlere iletmeyi unutmayın. Haftaya ya da ondan sonraki haftalarda Kimdir serisinde hangi futbolcuyu görmek istersiniz? Varsa istekleriniz onları da yazmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.